Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 22 Kasım Pazar günü öğlen 1 sularındayız. Gümüş analizi videosuna başlıyoruz. Hafta sonu olduğu için uzun vadeli, yani aylık ve haftalık olarak trend analizi yapacağız. Biliyorsunuz bizim teknik analiz sistemimizin temeli trend takibiyle oluşmakta. Şimdi ons bazındayla başlayalım. Sonrasında da grama da bakıp bitireceğiz analizimizi. Evet, geçen hafta da burada aylık bazdan kalmış 24.8 önemli demiştik geçen haftaki analizde. Halen geçerli arkadaşlar. 24.8 altında kalmaya devam edersek bu ay düşüş trendine girebiliriz arkadaşlar. Bunu söylemiştik kısacası. Şöyle bir üstten düşen kanal çizdiğimizde üst tarafta bakın 26.6 bu ay için tepe noktası, gelecek ay için ise bu 25.5'lere doğru düşecekmiş gibi gözüküyor. Biz bu ay artık 26.6'nın üzerine çıkması bilmiyorum, bir hafta kaldı. Ne kadar mümkün ama bizim en azından 24.8'lerin üzerinde kapatmamız gerekiyor. Aksi takdirde daha alt noktalara doğru sürüklenebiliriz. Ve üstten çizdiğimiz bu dirençle alttan çizdiğimiz desteği çizersek gördüğünüz gibi şöyle bir üçgen formasyonu oluşuyor. Ve gelecek ayda bu alt noktanın 24.2, üst noktanın 25.5 olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla 24.8'lerin altında kalması bizi daha alt noktalara doğru sürükleyebilir. İlk etapta 21 dolarlar, daha sonrasında da 19 dolarlar söz konusu olabilir. Çünkü indikatörlere baktığımızda özellikle MACD önemli bir seviyeye geldi. Burada düzeltme hareketi var demiştik. Biz ilk nereden 11 dolardı galiba. Evet, 11 dolardan 30 dolara çıkarken yükseliş hareketinin bir düzeltmesi olarak bu hareketi yapmıştık aslında. Yani şu üçgen hareketi aslında şu an bir düzeltme hareketi olarak algılayabiliriz. Yani şöyle bir yükseliş şu yönde yukarı doğru ve şöyle bir üçgen oluştu. Bu üçgen içerisinde bir süre dengelenmeye çalışacak ve burada alıcılar ve satıcılar arasında denge oluştuktan sonra bir yöne kırılacak, aşağı veya yukarı. Burada aşağı doğru yön daha yüksek potansiyel olduğu için aşağı tarafı konuşuyoruz dolayısıyla. Ve dediğim gibi 24.8 altında kalmaya devam ederse burada aylık bazda uzun vadeli trendde bozulma meydana gelebilir arkadaşlar. Bunun takibini ay sonunda, yani 30 Kasım pazartesinden sonra salı gününe geçtiğimizden sonra durumu tekrardan inceleyeceğiz. Daha doğrusu zamanımız olduğu için hafta sonları yapıyoruz. 5 Aralık tarihinde inşallah bu duruma bakacağız arkadaşlar. Siz de bunu kendinize referans alabilirsiniz 24.8 rakamını. Evet, aylık bazdaki onsa baktık. Şimdi haftalık bazdaki onsa bakalım. Burada geçen hafta şöyle bir çizgi çekmiştik.
Bakın burada şöyle bir çizgimiz vardı ve üst noktaya geçemiyordu 26 doları. Bu haftaki tepe noktamız 25.7'lerde, orayı göremedik ve bizim 24.5 seviyesinin üzerinde kalmamız gerektiğini hep söylüyorduk. Günlük bazda da bu önemliydi. O seviyenin altına gelinmesiyle beraber ben haftalık bazda da düşüş tarafına geçildiğini düşünüyorum. Ve şimdi şöyle burada düşüş trendine geçtik ama arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Şurası bizim üst tarafımız, şurada da alt tarafımız. Şimdi biz düşüş tarafına geçsek de bakın şurada 22 dolardan yukarı doğru 26 dolara çıkmıştık. Burada da 24 dolarlarda bir teyit gelmişti haftalık bazda. Şimdi de şöyle bir ufak bir düşüş oluyor. Bu alt noktası da belki 23,5'lara kadar olacak gelecek hafta. Yani üçgen içerisinde ufak ufak hareketler devam edebilir. Yani şöyle çizeyim. Şimdi şöyle bir yükseliş, şöyle bir düşüş, şöyle bir yükseliş, böyle bir düşüş. Yani giderek yükseliş ve düşüş trendleri küçülme meylinde. Dolayısıyla burada daha büyük resme bakmak istiyoruz biz derseniz şu trendi, şu üçgeni koyarsınız buraya. Uzaktan bakarsınız. Baktığınızda burada yani garip bir formasyon aslında bu. Şöyle de hatta paralelini çekersek daha da değişik bir flama halini alıyor. Yani çok büyük bir direkten sonra, şöyle bir direkten sonra sanki şöyle bir flama varmış gibi gözüküyor. Şöyle. Şimdi tekrardan aşağı gelirse flamanın alt noktasına doğru bir hareket olabilir. Bu durumda da 19 dolarlar, 20 dolarlar söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Buradaki flamanın şu üçgen kısmının nereye tarafa doğru kırılacağını anlamamız gerekiyor. Şu an aşağı doğru geldiğimiz için arkadaşlar aşağıdaki 23,5 dolarlara doğru bir hareket söz konusu olabilir. O tarafa doğru hareket ettiğimiz için aşağı taraf şu an biraz daha baskın gözüküyor. 23,5 dolara geldikten sonra tekrar toparlar. Üst tarafa 25 dolarları zorlar ve orayı kırdıktan sonra da 30 dolarlara gider mi? Gidebilir arkadaşlar. Ancak şu an için trendimiz haftalık bazda aşağı olduğu için alt tarafları düşmek daha doğru olur diye ben düşünüyorum. Evet, şimdi gümüş tarafındaki, ons tarafındaki değerlendirmemizi yaptıktan sonra gram tarafına geçelim. Aylık bazda şu günlük kısa vadedeki notları silelim. Bizim aylık bazda arkadaşlar tehlikeli bir tarafa gidiyoruz. Burada 6.06 seviyesi benim için aylık bazda önemli olacak bu Kasım ayı kapanışta. Şu an 5.94'lerde geziniyoruz. Özellikle 5.90'ın altında da kapatırsak bu ay çok sert bir düşüş gelebilir. İlk etapta 5.40'lar, sonrasında da altta 4.90'lara doğru bir hareket olma ihtimali var. Çünkü Fibonacci'leri çizdiğimizde burada 5.30'lar ve aşağıda da 4.80-4.90'ların olabileceğini bize potansiyel olarak gösteriyor. Ve burada da benzer bir şöyle üçgen vardı, bakın izlerseniz şöyle bayrağı ve üçgeni çizdiğimizde karşımıza çıkıyor. Ve üst tarafta direncin kabaca 6.50'lerde, alttaki desteğin de 5.5-5.60'larda olduğunu görüyoruz. Gelecek ay bu seviye 5.65'lere yükselecekmiş gibi geldi bana. Onu biraz daha hassas çizelim madem öyle. Şöyle yaparsak bakın iyice daralacak. 5.90 civarında bu alt desteğimiz olacak. Üst tarafta da 6.25 olacak. Daha doğru bir şekilde bakarsak bu ayki destek noktamız 5.75 gözüküyor. Üst tarafta da 6.45'lerin geçilmesi zor gözüküyordu. Onun üzerine atsak da bakın arkadaşlar 7.10'ların üzerine gitsek de çok ilginç bir şekilde tekrardan bu üçgenin içerisine girdi. O üçgeni de renklendirelim. Daha güzel görün diye. Bakın üçgeni görüyorsunuz. Bu üçgenin dışına çıkamıyor. 1, 2, 3, 4 aydır. Ve gelecek ay bu üçgen daha çok daralacak. 6.25 ile 5.90 arasında gezinmeye başlayacak. Ve 5.90'lar eğer kırılırsa arkadaşlar çok sert bir düşüş geleceğini ben düşünüyorum. Burada da 6.25'lerin üzerine çıkarsak ancak yukarı doğru bir hareket söz konusu olabilir ama ben 6.05'lerin altında kaldıkça aşağı doğru risklerin konuşulması gerektiğini düşünüyorum üst taraflardan ziyade. Evet, aylık bazda 6.06 önemli dedik. Haftalık baza geçelim. Haftalık bazda ise şöyle bir düşen kanalı çektiğimizde bakın biz aslında yükseliş tarafına geçmiştik. 6.30'lardan 7.10'lara kadar yükselmiştik haftalık bazda. Fırçamı alayım ben. Şöyle bir üçgen çizdiğinizde hatta şöyle de bir şurada ufak bir üçgen oluşuyordu. O üçgeni yukarı doğru kırdık. Hatta belki de şu üçgen yüksekliği kadar da yukarı gitmiş olabiliriz. O yüksekliği koyduğumuzda, evet, bu yüksekliği koyduğumuzda 7.60'lara doğru bir potansiyel vardı. Ama 7.10'lardan döndük arkadaşlar. Bakın tam Bollinger Bandı'nın üst noktasından. Ve şu üstten gelen bizim yine direncin altına geldik. Dolayısıyla bizim yeniden aşağı noktalara doğru hareket etmemiz söz konusu olabilir. Ve gelecek hafta tekrardan 5.40-5.50 seviyesi potansiyel gibi gördüm ben. Eğer bu düşüşler devam edecekse. Burada koşulumuz da arkadaşlar şu. 6.35 altında kaldıkça bu düşüşlere ben devam düz olarak şöyle diyelim. 6.30 altında kaldıkça bu düşüşlere ben devam eder diye düşünüyorum haftalık bazda. Ve indikatörlere baktığımızda burada da düşüşün devam edebileceğini bize gösteriyor. Bollinger bandının alt noktasına doğru şu şekilde bir geri çekilme olabilir. Orada da önceki dip noktamız 5.45'lerden geçen bir seviye. Buralara doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir diye ben düşünüyorum. Evet, haftalık baza baktık, aylık baza baktık, ons tarafına baktık. Şimdi yavaş yavaş özetleyelim. Değerler çoğu aklımda kaldı ama bakalım.
Ons gümüşte 24.8 altında kalırsak aylık bazda düşüş trendine girebiliriz. Destek 21, 23,5 dolar var önce. Sonrasında 21 dolar, sonrasında da 19,5 dolar. Kötü durumda. Haftalıkta düşüş trendindeyiz. Burada 23,5 önemli. Gram altında aylıkta ne demiştik arkadaşlar? Orada da 6.06 altında kaldıkça düşüş trendine girme riskimiz artıyor. Aynı ons gümüşte olduğu gibi. Destek 5.75, 5.40. Haftalıkta düşüş trendine girdik. 5.45 destek, direnç 6.25 ve 6.05 diyelim buna da. Aylık bazdaki dirençleri de yazalım şurada. Direnç 24.8 zaten bildiğiniz gibi ve üstte de 25.5 diyelim. Evet, özetimizi de buraya yaptık arkadaşlar. Şöyle sözlü olarak da şöyle kaydedeyim öncelikle. Kafanızı çok karıştırmadan bir özet yapalım. Aylık bazda dediğimiz gibi arkadaşlar burada 6.05'ler önemli. Hele de 5.90'ların altında kapanış yaparsak o zaman ben büyük düşüşlerin başlayabileceğini düşünüyorum gram altın, gram gümüş tarafında ve burada da ilk etapta 5.45'ler, sonrasında da 4.90'lara doğru bir geri çekilme olabilir eğer uzun vadeli düşüş trendine girersek. Haftalık bazda da burada 6.35'lerin altına gelinmesiyle beraber öncelikle burada 6.20'ler destekli bize, sonrasında 6'lar, sonrasında da 5.90'lar destek olmaya çalışıyor. 5.90'lar gelecek hafta kırılırsa 5.50'ye doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Ons tarafına da bir de bakalım. Ons gümüş, pardon, sinyal tarafını açtık günlük bazda yaptığımız. Evet, burada da aylık ve haftalığa baktığımızda aylıkta yine 24.8'in önemini anlattık. Bu seviyenin altında kaldıkça toparlanması zor olur diye düşünüyorum. Bir tane destek noktamız var. 23.5'larda bir önemli desteğimiz var. O seviyede kırılırsa ben çok sert bir düşüşle beraber 20 dolarlar, 19 dolarlar olmasa da Bollinger Band'ın alt noktası olan 20-21 dolarlara doğru bir düşüş beklerim arkadaşlar gelecek aydan itibaren. Haftalık bazda ise düşüş tarafına geçtiğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada 24.8'lerin altına gelinmesiyle beraber haftalık bazda trend aşağı doğru döndü ve 23.5-23 seviyelerine doğru test etmeye çalışıyor. Tekrardan bizim Gram gümüş tarafına geçelim. Buradaki özeti gösterip videomuzu tamamlayalım. Benim anlatacaklarım bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.